Gir. Bak biz bir saattir bekliyoruz burada. Tamam bak. Geliyor bak kaynak yapıyor bak. Bir de bir de küfür ediyor. Tamam mı? Tamam. Bir saattir biz de burada tek sıra bekliyoruz.
Bak ben kimsenin hakkına girmem bu bir.
Enayi miyiz? Ha? Niye giriyorsun o zaman?
En son şeritten girdim. Kör gözünle görseydin.
Tamam en soldan niye giriyorsun?
E tamam yanlış gör, girdiğim için kardeşim.
Tam niye giriyorsun yanlış?
Kasıtlı yapmadım. Yolumu kaçırdım. Sen yolunu kaçırmıyor musun?
Ben bir saattir burada bekliyorum, enayi miyim?
Lan ben tırcı, tırcı olmasam vallahi seni öldürürdüm.
Tırcı. Gel gel gel.
Vallahi diyorum meslektaşız.
Gel öldür. Gel öldür.
Meslek.
Tam gel öldür.
Burada meslektaşız.
Tamam. Gel öldür.
Saygısızlık yapmıyorum. Yolumu şaşırdım önüne giriyor.
Ha? Gel öldür. Peki niye orada sana korna çaldım ya? Ha, korna sana...
Trafik.
Niye hakkıma giriyorsun? Niye hakkıma giriyorsun diyorum, tamam mı?
Ben diyorum ki bak yolumu şaşırdım.
Tamam baba, sen kendini görürsün haberlerde, tamam. Tamam. Tamam al plakanı da aldım. Tamam elinden gele bak beni öldürecekmiş. Ben şimdi buradan direkt karakola gitmezsem görürsün. Tamam. Gir. Bak biz bir saattir bekliyoruz burada. Tamam bak. Geliyor bak kaynak yapıyor bak. Bir de bir de küfür ediyor. Tamam mı? Tamam. Bir saattir biz de burada tek sıra bekliyoruz.
Ya bak ben kimsenin hakkına girmem bu bir.
Enayi miyiz? Ha? Niye giriyorsun o zaman?
En son şeritten girdim. Kör gözünle görseydin.
Tamam en soldan niye giriyorsun?
E tamam yanlış gör, girdiğim için kardeşim.
Tam niye giriyorsun yanlış?
Kasıtlı yapmadım. Yolumu kaçırdım. Sen yolunu kaçırmıyor musun?
Ben bir saattir burada bekliyorum, enayi miyim?
Ben tırcı, tırcı olmasam vallahi seni öldürürdüm.
Tırcı. Gel gel gel.
Vallahi diyorum meslektaşız.
Gel öldür. Gel öldür.
Meslek.
Tam gel öldür.
Burada meslektaşız.
Tamam. Gel öldür.
Saygısızlık yapmıyorum. Yolumu şaşırdım önüne giriyor.
Ha? Gel öldür. Peki niye orada sana korna çaldım ya? Ha, korna sana...
Trafik.
Niye hakkıma giriyorsun? Niye hakkıma giriyorsun diyorum, tamam mı?
Ben diyorum ki bak yolumu şaşırdım.
Tamam baba, sen kendini görürsün haberlerde, tamam. Tamam. Tamam al plakanı da aldım. Tamam elinden gele bak beni öldürecekmiş. Ben şimdi buradan direkt karakola gitmezsem görürsün. Tamam.